Merhaba arkadaşlar, yeni bir ders ile karşınızdayız. Bu dersimizde irade ile irade açıklaması arasında uyumsuzluğu inceleyeceğiz. İrade ile irade açıklaması arasındaki uyumsuzluk her zaman istem dışı olmaz. Bazen bu uyumsuzluk taraflarca bilinçli olarak gerçekleştirilir. İrade ve irade açıklaması arasındaki uyumsuzluk tek taraflı olabileceği gibi sözleşmenin tüm taraflarınca ortaklaşa gerçekleştirilmiş de olabilir. İrade ile irade açıklaması arasında tek taraflı yaratılan uygunsuzluk hakkında kanunda bir düzenleme bulunmamaktadır. Sözleşmenin her iki tarafının da isteğiyle yaratılan uygunsuzluk muvazaa olarak adlandırılır ve kanunda detaylı olmasa da yer bulmuştur. Tek taraflı yaratılan irade ve irade açıklaması uyumsuzluğu. İrade ve irade açıklaması arasında tek yanlı yaratılan uyumsuzluk iki şekilde ele alınmaktadır. Bunlardan ilki zihni kayıt, diğeri ise latife beyanı yani şakadır. Zihni kayıt. Zihni kayıt kişinin aklından geçen ile söylediğinin farklı olması olarak ifade edilebilir. Kişi aslında yapmak istemediği bir işlemi yapmak istediğini söylediğinde iç dünyasındaki irade ile dış dünyaya yönelttiği irade açıklaması birbirinden farklıdır. Aslında kendisine öneri yapılan kişi hiç istemediği halde öneri kabul ettiğini bildirdiğinde görünüşte bir irade uyuşması bulunmakla birlikte açıklanan irade bunu açıklayan kişinin gerçek iradesi değildir. Bu durumda birbiriyle çelişen irade ile irade açıklamasından hangisine itibar edilecektir? Dış dünyaya yöneltilen açıklamaya itibar edildiği takdirde sözleşme kurulmuş olacak, gerçek iradeye itibar edildiği takdirde ise sözleşme kurulmamış sayılacaktır. Zihni kayıt söz konusu olduğunda kural olarak irade açıklamasına üstünlük tanınmakta ve irade açıklamasına hukuki sonuç bağlanmaktadır. Zihni kayıt durumunda irade açıklamasında bulunan kişi yaptığının farkında olduğundan dolayı yanılma hükümlerine başvuramaz. Ancak irade açıklamasının muhatabının gerçek iradesini yansıtmadığını karşı taraf biliyorsa bir irade uyuşmasından bahsedilemez. Bu halde karşı tarafın korunması gereken bir güveni de söz konusu olmaz. Karşı tarafın gerçek durumu bildiği hallerde irade uyuşması bulunmaması nedeniyle sözleşme doğmayacaktır. Latife beyanı, şaka. Kişi ciddiye alınmayacağı inancıyla aslında yapmak istemediği bir hukuki işlem için öneride bulunduğu ya da kendisine yapılan öneriyi kabul ettiğinde latife beyanından bahsedilir. Latife beyanı söz konusu olan hallerde irade açıklamasına itibar edilip edilmeyeceği güven teorisi kapsamında ele alınmaktadır. Buna göre tüm durum ve koşullara göre irade açıklamasının muhatabının gerçekte şaka olan irade açıklamasını ciddiye almakta haklı olduğu söylenebiliyorsa irade açıklamasına itibar edilmelidir. Bu halde latife beyanı sözleşme önerisi şeklinde ise karşı tarafın kabulüyle sözleşme kurulmuş olur.
Şaka yapmak niyetiyle gerçekte kabul niyetinde olmaksızın karşı tarafın önerisinin kabul edilmesi halinde de sözleşme kurulmuş sayılacaktır. Burada karşı tarafın güveninin korunması söz konusudur. Ancak gerçekte sözleşme kurma niyeti olmadığı halde muhatabının şaka olduğunu anlayacağı düşüncesiyle yaptığı irade açıklamasıyla sözleşmenin kurulmasına sebep olan kişi yanılma hükümlerine dayanarak sözleşmeyi iptal etme hakkına sahiptir. İrade ve irade açıklaması arasında iki taraflı yaratılan uyumsuzluk. Muvazaa. Danışıklı işlem olarak da nitelenen muvazaa, tarafların gerçekte bir işlem yapma iradesi olmadığı halde üçüncü kişilere karşı bir görüntü oluşturmak için gerçek iradeleriyle örtüşmeyen işlem yapmaları, bu işlemin kendi aralarında geçerli olmayacağını kararlaştırmaları anlamına gelir. Muvazaada iki, duruma göre üç ayrı işlem vardır. Birincisi görünürdeki işlem. Diğeri ise taraflar arasındaki görünürdeki işlemin hüküm ifade etmeyeceğine dair muvazaa anlaşması şeklindeki işlemdir. Bazı durumlarda ise tarafların kendi aralarında kurulmasını istedikleri bir başka işlem vardır ki buna gizli işlem denir. Taraflar dış dünyaya yansıttıkları görünürdeki işlemi gerçekte istememekte, üçüncü kişilere karşı sadece bir görüntü yaratmaktadırlar. Örneğin A aslında satmak istemediği bir taşınmazı alacaklılarından mal kaçırmak için B'ye satmış gibi gösteriyor. Tapuda devir yapılmasına rağmen taşınmazın B'nin mülkiyetine geçmesi arzu edilmemekte, sadece bir görüntü yaratılmak istenmektedir. Sözleşmelerin yorumu muvazaalı işlemler başlıklı Türk Borçlar Kanunu madde on dokuz hükmüne göre bir sözleşmenin türünün ve içeriğinin belirlenmesinde ve yorumlanmasında tarafların yanlışlıkla veya gerçek amaçlarını gizlemek için kullandıkları sözcüklere bakılmaksızın gerçek ve ortak iradeleri esas alınır. Kanun maddesindeki gerçek amaçlarını gizlemek ile kastedilen muvazaadır. Muvazaanın çeşitleri. Muvazaada gizli işlem olup olmadığına göre mutlak veya nisbi muvazaadan bahsedilir. Mutlak muvazaa. Tarafların gerçekte hiçbir işlem yapmak istemediği, sırf üçüncü kişilere karşı bir görüntü yaratmak için görünürde bir işlem yaptıkları ve fakat bunun taraflar arasında geçerli olmayacağını kararlaştırdıkları durumlarda mutlak muvazaa söz konusudur. Az evvel verilen örnekte A ile B tapuda satış sözleşmesi yapmış olmakla birlikte bu işlemin gerçekte aralarında hüküm ifade etmeyeceğini kararlaştırmışlardır. Taraflar arasında herhangi bir gizli işlem de bulunmamaktadır. Görüntü oluşturma amacıyla yapılan satış sözleşmesi mutlak muvazaa sebebiyle hükümsüzdür. Dolayısıyla taşınmazın mülkiyeti B'ye geçmemiştir. B'yi tapu kütüğünde malik gösteren kayıt yolsuz kayıttır. Gerçekte taşınmazın mülkiyeti hala A'ya aittir. Yani tapuda malik görünmese de taşınmazın gerçek maliki hala A'dır.
Mülkiyetin A'ya geçmemiş olması bunun hiçbir etkisi olmayacağı anlamına gelmez. B gerçekte malik olmamasına rağmen taşınmazı muvazaa anlaşmasından haberi olmayan iyi niyetli C'ye sattığı takdirde C tapu kütüğüne güven gereği mülkiyet hakkını kazanacaktır. Nisbi muvazaa. Tarafların görünürdeki hukuki işlemin yanı sıra ayrıca taraflar arasında geçerli olacağı kararlaştırılan bir gizli hukuki işlem yaptıkları durumda nisbi muvazaadan bahsedilir. Nisbi muvazaada taraflar görünürdeki işlemin yanı sıra kendi aralarında hüküm ifade edecek bir başka işlem de yapmaktadırlar. Ancak tarafları bağlayacak olan bu işlem gizlenmekte, dış aleme yansıtılmamaktadır. Dışa karşı görüntü oluşturma amaçlı olarak yapılan hukuki işlemin kendi aralarında hüküm ifade etmeyeceği yönünde taraf iradeleri bulunmaktadır. Taraflar çeşitli sebeplerle görünürdeki işlemden farklı bir amaç güdebilirler. Bu muvazaa türüne nitelikli muvazaa, mevsuf muvazaa da denilmektedir. Taraflar sözleşmenin niteliğini ya da bazı koşullarını farklı göstermek amacıyla nisbi muvazaaya başvururlar. Konunun anlaşılabilmesi için ön alım hakkı örneği verilebilir. Türk Medeni Kanunu madde yedi yüz otuz iki hükmüne göre paylı mülkiyette bir paydaşın taşınmaz üzerindeki payını tamamen veya kısmen üçüncü kişiye satması halinde diğer paydaşlar ön alım hakkını kullanabilirler. Paylı mülkiyete konu taşınmaz üçüncü kişiye satıldığında diğer paydaşlar ön alım hakkını kullanarak mülkiyetin kendilerine devrini isteyebilirler. Bu halde taşınmaz aynı koşullarla mevcut paydaşlara devredilir. A sahibi olduğu arsadaki payını B'ye satmak istiyor ve fakat diğer paydaşların ön alım haklarını kullanmalarına da engel olmak istiyor. Kanun ön alım hakkının kullanılmasına sadece payın satılması durumunda müsaade etmektedir. Payın bağışlanması durumunda diğer paydaşlar ön alım hakkını kullanamazlar. A ile B taşınmazın satımı konusunda anlaşıyorlar ve fakat diğer paydaşlar tarafından ön alım hakkının kullanılamaması için tapuda satış yerine işlemi bağışlama olarak gösteriyorlar. Bir diğer örnek ise tapu harçlarının daha az ödenmesi için tarafların satış bedelini daha düşük göstermeleridir. Bu halde tapudaki satış işlemi gerçek durumu yansıtmamaktadır. Muvazaanın hukuki sonucu. İster mutlak muvazaa, ister nisbi muvazaa olsun, görünürdeki işlem kesin hükümsüzdür. Muvazaalı işlem kesin hükümsüz olduğundan taraflar arasında herhangi bir alacak veya borç doğurmaz. Burada taraflar arasında gerçek bir sözleşme yapma iradesi bulunmadığından muvazaanın yokluk yaptırımına bağlanması gerektiği düşüncesi savunulabilirse de tarafların gerçek iradelerini yansıtmasa da ortada bir irade uyuşması bulunduğundan muvazaa halinin kesin hükümsüzlük yaptırımına tabi olduğu genel kabul görmektedir.
Görünürdeki işlemin dışında ayrıca bir gizli işlemin bulunduğu nisbi muvazaada ise bir ayrıma gidilmektedir. Görünürdeki işlem muvazaa sebebiyle kesin hükümsüzdür. Gizli işlem ise geçerlilik koşulları bulunuyorsa geçerli, aksi takdirde o da kesin hükümsüz olarak değerlendirilir. Örneğin A bir taşınırı B'ye bağışlamak istiyor. Fakat taraflar bağışlama iradesini gizleyerek satış sözleşmesi kuruyor. Bu örnekte görünürdeki satış sözleşmesi muvazaa sebebiyle kesin hükümsüzdür. Gizli işleme gelince, bir taşınırın mülkiyetinin devri, mülkiyeti geçirme iradesiyle zilliyetliğin devri yoluyla gerçekleşir. Bağışlanan taşınırın B'ye teslim edilmesiyle zilliyetlik sağlandığından taşınırın mülkiyeti B'ye geçer. Gizli işlem olan elden bağışlama herhangi bir şekle bağlı olmadığından bu örnekte gizli işlem geçerli olarak görülür. Bağışlamanın satış gibi gösterildiği A ile B arasında devredilen şey taşınmaz mülkiyeti olsaydı durum değişirdi. Taşınmaz mülkiyetin devri resmi şekle bağlıdır. Sebebe bağlı olan taşınmaz mülkiyetin devrinde bağışlama iradesinin de tapu kütüğünden anlaşılabilmesi gerekir. Bağışlamanın satış gibi gösterildiği durumda geçerlilik şekli koşulu yerine gelmeyeceğinden bağışlama işlemi de kesin hükümsüz sayılacaktır. Satış bedelinin düşük gösterilmesi durumunda da gizli işlem İsviçre hukukunda kesin hükümsüz olarak görülmekteyken hukukumuzda Harçlar Kanunu madde altmış dört fıkra dört hükmü gereği harcın tamamlatılması esası benimsendiğinden hukuki işlemin geçerli olacağı kabul edildiği gibi söz konusu hükmün muvazaalı satışı geçerli sayacak şekilde yorumlanamayacağı da savunulmaktadır. Hukuki işlemin muvazaalı ve bu sebeple hükümsüz olduğu gerek taraflarca gerek üçüncü kişiler tarafından ileri sürülebilir. Gene işlemin muvazaalı olduğu savunması hukuki işlemin taraflarına ve üçüncü kişilerine karşı da ileri sürülebilir. Muvazaa sebebiyle hukuki işlemin kesin hükümsüz olmasından dolayı hakim muvazaayı kendiliğinden dikkate alabilecektir. Muvazaa savunmasının sadece taraflardan birinin bunu ileri sürmüş olması halinde söz konusu olacağı yönündeki görüş de öğretide savunulmaktadır. Muvazaanın ispatı. Bir hukuki işlemin tarafların gerçek iradelerini yansıtmadığını, onun muvazaalı olduğunu iddia eden taraf iddiasını ispat etmek zorundadır. Hukuki işlemlerde muvazaa olgusunun nasıl ispat edileceği konusunda hukuki işlemin tarafları ve hukuki işleme taraf olmayan üçüncü kişiler açısından bir ayrıma gidilmektedir. H M K madde iki yüz hükmü gereği yapıldıkları zamanki miktar veya değeri iki bin beş yüz T L'yi aşan bir hakkın doğumu, düşürülmesi, devri, değiştirilmesi, yenilenmesi, ertelenmesi, ikrarı ve itfası amacıyla yapılan hukuki işlemler ancak senetle ispat edilebilirler.
Karşı taraf muvaffakat etmediği takdirde tanıkla ispat mümkün değildir. Değeri senetle ispat zorunluluğu sınırı altında kalan hukuki işlemlerde muvazaa her türlü delil ile ispatlanabilirken, sınırın üstündeki işlemlerde taraflar veya onların külli halefleri muvazaayı sadece senetle yani kesin delil ile ispat edebilirler. Hukuki işlemin diğer tarafının muvafakati olmayan hallerde tanık dinletilmesi mümkün değildir. Muvazaa üçüncü kişi tarafından ileri sürülüyorsa o her türlü delil ile ispat hakkına sahiptir. Örneğin ön alım hakkını kullanamaması için satışın bağışlama olarak ya da bedelin daha yüksek gösterildiği işleme karşı açılan davada ön alım hakkı sahibi her türlü delil ile hakkını ispat edebilir. Tanık dinletmesi için davalının muvafakatine ihtiyacı yoktur. Kendi miras bırakanının yaptığı muvazaalı işlemlerden dolayı hakkını aradığı durumlarda mirasçı da üçüncü kişi sayılır. Örneğin mirasçılarından mal kaçırmak amacıyla üçüncü kişiyle muvazaalı satış işlemi yapan miras bırakanın işlemine karşı muvazaa olgusu muvazaalı işlemden etkilenen mirasçı tarafından her türlü delil ile ispatlanabilir. İyi niyetin korunması, yazılı borç tanıması. Türk Borçlar Kanunu madde on dokuz fıkra iki hükmüne göre borçlu yazılı bir borç tanımasına güvenerek alacağı kazanmış olan üçüncü kişiye karşı bu işlemin muvazaalı olduğu savunmasında bulunamaz. Taraflar arasında gerçekte bir borç ilişkisi bulunmamakla birlikte sırf görüntü yaratmak üzere bir borç ilişkisi mevcut imiş gibi bir borç tanımasında bulunmuş ise buna güvenerek alacak kazanan kişilere bunun muvazaalı olduğu ileri sürülemez. Örneğin A bankadan kredi alabilmek için B ile anlaşarak B'nin A'ya bir milyon T L borçlu olduğunu bildiren bir senet alır. Banka A'ya kredi verir ve karşılığında A senedi teminat amaçlı olarak bankaya devreder. A kredi borcunu ödeyemediği takdirde banka senede dayalı olarak borcunu ödemesini B'den isteyebilir. B durumdan haberdar olmayan bankaya karşı borcun gerçek olmadığını, senedin muvazaalı olarak düzenlendiğini ileri sürerek sorumluluktan kurtulamaz. Muvazaa olgusu yazılı olarak ispatlansa dahi bu durum iyi niyetli üçüncü kişilere karşı ileri sürülemez. İnançlı işlem ile muvazaanın karşılaştırılması. İnançlı işlem taraflar arasındaki güven ilişkisi kapsamında bir şeyin güvenilen kişiye gerçekten devri, belirli koşulların gerçekleşmesi durumunda ise devredene tekrar devir suretiyle geri verilmesini içeren bir hukuki işlemdir. İnançlı işlemlere daha çok teminat amaçlı devirlerde rastlanır. Teminat amacıyla bir şeyin mülkiyetinin devri, teminat amacıyla alacağın devri, tahsil amacıyla alacağın devri, çekin teminat amacıyla ciro edilmesi ve sair örneklerin çoğaltılması mümkündür. Burada üçüncü kişilere karşı bir görüntü yaratılması saikıyla hareket edilmemektedir. Yapılan hukuki işlem gerçek ve geçerli bir hukuki işlemdir. Bu işlemin yanında taraflar belirli koşullarda geriye devir yapılacağına dair inanç anlaşması yapmaktadırlar.
İnanç anlaşması ile bir hakkı devralan güvenilen kişi devredene karşı koşullar gerçekleştiğinde geriye devretme borcu altına girer. Borç taraflar arasında geçerlidir ve sözleşmenin nispi etkisinden dolayı üçüncü kişilere karşı ileri sürülemez. Örneğin borçlu B bir taşınmazını beş yüz bin T L tutarındaki borcunun teminatı olarak A'ya devreder. Aralarındaki anlaşmaya göre B üç ay içerisinde beş yüz bin T L ödemeye hazır olduğunu bildirdiği takdirde A taşınmazı B'ye geri devredecektir. A bu devirle birlikte malik olmanın tüm hak ve yetkilerini kazanır. A, B ile yaptıkları inanç anlaşmasına aykırı olarak taşınmazı C'ye devrettiği takdirde C taşınmazı mülkiyetini kazanır. Aralarındaki anlaşmaya aykırı olarak taşınmazı devreden A, sözleşmeye aykırılıktan dolayı B'nin uğradığı zararları gidermekle yükümlüdür. Hakkı devralan üçüncü kişi kötü niyetli ise ona karşı Türk Borçlar Kanunu madde kırk dokuz fıkra iki hükmü kapsamında haksız fiile dayalı olarak tazminat davası açılabilir. Taşınmazların devrine ilişkin inanç anlaşmasının geçerliliği konusunda bu anlaşmanın resmi şekilde yapılması gerektiği öğretide kabul edilse de Yargıtay aksi kanaattedir. Yargıtay taşınmazlara ilişkin inanç anlaşmalarının herhangi bir şekilde bağlı olmadığı, ispat bakımından senetle ispatı gerektiği görüşündedir. İnançlı işlem ile muvazaa görünüm olarak birbirlerine benzeseler de aralarında ciddi farklılıklar vardır. Öncelikle belirtmek gerekir ki muvazaada gerçek bir devir iradesi yok iken inançlı işlemde güvenilen kişinin tam hak sahibi olacağı şekilde devir taraflarca arzu edilmektedir. Muvazaa hem borçlandırıcı işlemlerde hem de tasarruf işlemlerinde yapılabilirken inançlı işlemler sadece tasarruf işlemlerinde söz konusu olmaktadır. İnanç anlaşmasının varlığı ve kapsamının ispatına ilişkin olarak muvazaanın ispatı hakkında anlatılanlar burada da geçerlidir. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle, hoşça kalın arkadaşlar.